Merhaba, Edirne Özakıncı Otomotiv'den satış danışmanı Dorukan ben. Bugün sizlere yeni Doblo'muzdaki 1.2 PureTech motorumuzla ilgili teknik bilgiler paylaşacağız. 1.2 PureTech 110 beygir motorumuz Stellantis tarafından geliştirilen yenilikçi, ekonomik ve çevreci bir motor. 3 silindirli, 12 subaplı, turbo beslemeli, direkt enjeksiyonlu bu motor Euro 6.4 standartlarına uygundur. Ayrıca katalitik konvertör ve partikül filtresi sayesinde düşük emisyon sağlarken yağlı kayış zamanlama sistemi sayesinde geleneksel triger kayışlı motorlara göre daha sessiz çalışır. Yeni Doblo 1.2 PureTech 110 beygir motorumuzda ortalama yakıt tüketimi 100 kilometrede 6.9-7.1 litre arasında değişkenlik göstermektedir. Son olarak diğer motorlarda olduğu gibi şu noktalara dikkat edilmesi gerekir. Soğuk motor aniden yüksek devirlere çıkartılmamalıdır. Motor yağı ve soğutma sıvısı seviyelerinin düzenli kontrol edilmesi, düşük kaliteli yakıt kullanılmamalı ve yalnızca önerilen yakıtların tercih edilmesi. Motorun uzun ömürlü olması için düzenli bakımlarının yapılması şart. Bakım zamanları 15.000 kilometre veya 1 yıl olarak değişmektedir. Yeni Doblo'muzdaki 1.2 PureTech 110 beygir motorumuz Easy paket olarak sunulmaktadır. Easy paketimizde donanım özelliklerimize baktığımızda dışarıdan ekoled farlar, 16 kapak jantlar ve dilerseniz Easy pakete de aksesuar olarak ekletebileceğiniz yan ve arka basamaklar sunulmaktadır. Aracımızın arkasına baktığımızda da arka park sensörü standart olarak sunulmaktadır. Aracımızda 775 litre bagaj hacmi sunulmaktadır. Aracımızda standart olarak sunulan güvenlik paketleri de bulunmaktadır. Bunlar nelerdir? Şerit takip asistanı, trafik işareti algılama sistemi, yorgunluk asistanı ve çarpışma riski önleyici sistemi. Bu videomuzda 1.2 PureTech 110 beygir motorumuzun teknik özelliklerinden, bakım detaylarından ve kullanım ipuçlarından bahsettik. Siz değerli müşterilerimizin bu motorumuzdan memnun kalacağınızdan hiç şüphemiz yok. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.